Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, futbolcu elbisesini alacağız. Şu Ronaldo elbisesini alacağız. İlk önce bir kırk yedilik çevirelim. Arkadaşlar ben öncesinden iki tane çıkardım derken bir tane daha çıktı. Üç tane çıkardık. Şu an çok iyi gidiyor. Kaç elmas harcadık şu ana kadar? Arkadaşlar iki bin beş yüz elmasım vardı. Şimdi iki bin iki yüz doksan kaldı. Bakalım çıkacak mı? Bence çıkmaz ya. Çok zor verir. Aşırı zor verir ya. Diyorum çünkü üçten sonra ı-ı, vermez oyun. Verir mi? <laughs> Vermez derken vardı mı? Çok iyi ya bu arada. Ama sonuncusu ama gerçekten bak vermeyecek. Bir beş yüz altı yüz elmas patlar. İndirimde bir de indirim olmasa bir bin iki yüz elmas falan gider son parça. Hadi çık be. Bu ben bu karakter şeyini istemiyorum. Setinin parçacığını istemiyorum. Ver şunu bana. Hadi ver. Yok vermez ya. İki tane daha mı kırk yedi bassak? Mesela mevcut yazmıyordu ya bu arada. Ben ondan dolayı kutuyu açtım. Öyleydi. Bir tane tekli bassak. Allah verdi. Allah verdi. Çok iyi. Kaç ama beş yüz elması setini çıkardı. Ama harbiden de F C'si güzel, ondan dolayı da basılır yani. Şunu kasaya göndererek açalım. yirmi dört saat. Biliyordum yirmi dört saat verdi. Bekleyemiyordum yani. Biz fişimizi falan alalım. <laughs> Burada bırakmayalım. Şimdi arkadaşlar e, atölyeye basalım. Arkadaşlar ben buranın e, şu sarı göğüsün beş, e, beş artı x'ini istiyorum, şu göğüs. Evet, bende onun sarısı vardı. Çok en başta geldiğinde almıştım ben. Ama e, mavisini alamamıştım ondan dolayı. Mavi mi artık yeşil mi ne? <laughs> Onun için e, basacağız da çıkar ya. Her türlü çıkar. Bende şablon yok ama yükleme etkinliğinden belki çıkarsa alırım bir tane daha. Hadi ver bana. O kötü veriyor ya. Pet verme bana. Rozet de verme bana. Niye rozet veriyorsun? Ya, dibinde durdu ya. Bir tane at, şeytan ateşi at şeyini verdi. Bu da ya. Olmazsa üç artı birini alırım. Ya, hatta beş artı ikisini alırım olmazsa. Ama o da evrim kalırsa. Çünkü, çünkü mavi göğsü alacağım.
Çıkar ya iki bin elmasa bir tane şablon. Çünkü çok insanın çok şablon çıkıyor burada. Çok paylanço çıkıyor. Ama bana verir mi? Vermez. Aa bir daha geldi gitti, şu şablon üstünde durdu, evrim verdi. Aa bir tane daha evrim verdi. Ne oluyor ya? Bak bu çevirme çok iyi yalnız ha. Hadi bir tane daha şablon ver. Versene dayı. Hayır hayır. Daha bence bir şey vermez ya. Baksana çok boş şeyler atıyor. Boş şey verme. Boş şey verme. Aa çıktı ya. Şab Yok çıkmadı ya. Gördün mü, çok hızlı üstünden de gitti. Sonradan tam orada durdu. Yoksa onun üstünde duruyordu. Ben böyle oluyor. Bir tane şablon çıkar değil, vermiyor. Orada o şeyin var. Rozetinin de şablon olsa gelip ne olursa olsun gider başka yerde dururdu o. Ama olsun. Galiba vermiyor, evrim ver bize. Vermeyeceksen evrim. Son çevir işte. Son çevir işte. Başka ne yapabiliriz ki? Mecburen çıkalım. Çünkü elmasımız kalmadı şu an. E, girerim. Şey nerede? Ne yapacağız? Ha bak şuradan girip beş tane fiş alacağız. Arkadaşlar mağazadan beş tane fiş alıp atölyeye basacağız. Çünkü e, burada bir yüz elmas, aynı seksen dört elmasmış. E, alıp en azından evrim çıkarak ya. Evrim çıkar belki. Bak evrimsek evrim verdi. Bir tane daha evrim ver, bir tane daha. Ver, bir tane daha. Vermiyor. Niye vermiyor? seksen sekiz elmas kaldı ya. Bir tane de atölye mi direkt bassak? Şunu beş artı ikisini mi? beş artı ikisini mi alsam ya da artı üç mü? beş artı ikisini alayım değil mi? Ben çünkü erkek karakter kuşanıyorum. Yalnız e, bunun C üç artı birini de aldım, haberiniz olsun yani.